Günaydın.
Açıkçası e, mezun olduğum beri hep ve hep e, rafine de, demeyelim, e, paketli gıdayla rafine gıda çünkü çok karıştırılıyor.
doksan altı model Mercedes C iki yüz. Aracımızda dijital klima var.
E, rafine demeyelim ama gıda üretiminde bulundum.
Orijinal teyp var. Deri döşeme yok. İç döşemeleri böyle.
Epey çalıştım. Bizim gıda mühendisliğinde çok fazla arkadaşımız okuyor. Onlar da hep mezun olmak için ben eskilerden yüz mezun olanlardanım açıkçası.
Döşeme olarak temiz bir araba. Kötü bir araba değil. İç kondisyon olarak gayet iyi.
E, ve hep küçük butik işletmelerde çalıştım.
Kilometremiz üç yüz yirmi dört binde.
Türkiye'de genellikle e, mesela KOBİ'lerine baktığımızda çoğunlukla aile işletmesi.
Ama enteresan bir şekilde araba bana çok seri geliyor.
Bunların çoğunluğu kadınlar oluşturuyor.
Geçmişte yani ben bu arabanın doksan beş model E iki yüzünü de kullanmıştım.
Biz taze ekmeği çok sevdiğimiz için.
Onlar da yeni nesil motorlu.
E, bunlar genellikle daha fazla çalıştırmıyorlar. Orta büyüklükte ve daha büyük e, KOBİ'lerin daha büyük firmalar gıda mühendisliği çalıştırıyorlar.
Ya da doksan dokuz model E iki yüz kedi gözünü de kullanmıştım. Ya da şu an mesela diğer aracım doksan model bir
Ee, sizin bir beslenme bilinciniz, beslenme itinanız var mıydı?
iki yüz E var. Otomatik eski tip motor, karbüratörlü motorlu.
Esasında çok oldu. Şimdi açıkça söylemek gerekirse çok olduğu söylenemez. Çünkü ben e, tam işte bu e, Anadolu liselerinin e, revaçta olduğu, işte burslu öğrencilerin çok olduğu.
Yani bunların arasında kıyaslama yaptığımda en seri bu araba geldi bana.
Ben de burslu okudum.
Yani böyle ben arabayım diyen çoğu arabayı kullanış olarak, keyif olarak bozar.
E, ve şeyi hatırlıyorum. Üniversite sınavının e, bana verdiği iki tane hastalık oldu. on bir kilo aldığımı hatırlıyorum.
Serilik sanki böyle ne bileyim dönüşlerde bir hafif ara gazlamalar olsun, ara yanlamalar olsun.
Çünkü o matematik sorularını çözerken babam yavrum bana kalmış Ankara getirdi ve bana onları soru çözer gibi konuları çözdüm.
Sanki böyle arabanın ciğeri hiç kesilmiyor.
Yani çünkü bir şeye odaklandığınız zaman ben sonuçta yetişçe emekliyim çocuğum, ikinci kızıyım.
Sürekli hızlanmak istiyor gibi geliyor yani. Aşırı sıkıştıramıyorum. Sonuçta haliyle yorgun bir araba.
E, ona odaklandığımda annem bize şey der, derdi o zaman.
Yılların yorgunluğu var. Yani istesek de istemesek de
Gerekirse bulgur bulamaç yiyeceksiniz, bu işi Ki kendi kızımı yetiştirirken mesela sabahlar ben akşam yedi sene Tuba e, muhtemelen kafayı yerdim.
yirmi beş yirmi altı yaşında bir araba. Fazla zorlayamıyorum ama ucundan kulağından hafif böyle hissedebildiğim kadarıyla gerçekten yani hala geçerli bir araba.
Nasıl? Şimdi Avrupa havuzlar çıktı vesaireler. En azından bunun üzerinde ama belki de on yıl ya da bir hakkında daha fazla yapıyorlar.
Ve ben kedi göz E iki yüz almayı planlıyordum.
Ona rağmen ben
doksan altı doksan yedi model.
e,
Bu arabayı gördükten sonra, yani bundaki seriliği gördükten sonra
orada ama anne
ben acaba düşünüyorum C iki yüzün otomatiğini mi alsam, yani bu kasanın doksan dört doksan beş kasanın ya da doksan altı kasanın C iki yüzün otomatiğini mi alsam diye kararsız durumdayım. Yani bence bir üç kasa B M W'dense gayet de tercih edilebilir bir araba.
Öğün öğün atladı mı az anne babalar çok telaş ederdi.
Ama bu arabada şey yok.
Şu anda hani benim oğlum da iki buçuk yaşına yaklaşıyor ve e, bazen hani diyor ki ben doydum diyor.
Yani ben Mercedes'e biniyorum hissi yok. Bunu derken yani beni sadece Mercedes kullanıcıları anlar belki.
Çocuk doydum diyorsa saygı
Evet, kaliteli bir arabaya bindiğinizi hissediyorsunuz.
dolayı onun da isteği ben
Altınızdaki kaliteli bir araba size onu hissettiriyor. Sürüşü olarak, performans olarak, gidişi olarak, duruş olarak, yol tutuşu olarak onu hissettiriyor. Ama böyle bir Mercedes'te özellikle eski, yani bunun jenerasyonu olan bu, bu modeldeki Mercedes'lerde böyle bir şey havası vardır. İşte uçan halıda gidiyormuş gibi bir tabir vardır.
Ambalaj
O mesela bunda yok. Bu biraz daha böyle şey, E, sportif bir araç olduğunu çok hissettiriyor.
pişirilmesi, nasıl
Yani böyle ne bileyim gaza verdiğinizde tepkimeleri çok hızlı, işte direksiyon tepkileri böyle çok ani ve sert ve çok da stabil bir araba. Yani çizgisinden kopartmak oldukça güç. Ama şöyle bir tatlı şeylerde, göbeklerde, möbeklerde yani ben yanlıyorum diyen çoğu B M W'yi cebinden çıkartır.
Olan
Ben bu işin acemisiyim. Ya, yanlamayı çok beceremem. Ama çok beceremediğim halde gaza hafif dokunduğunda insanı inanılmaz eğlendiriyor.
savaşta
Yani gerçekten bu çok başka zevkli bir olaymış da arabaya kıyıp yapamıyorum haliyle.
ve
Ve işin de acemisiyim.
maksimize
Yani bir sakatlık olmasından korkuyorum.
madem
Değişik bir araba.
burada yüzde beş kazanırız, o zaman daha fazla verelim, yüzde on kazanırız.
Bu da aracımızın dıştan görüntüsü. Uzun yıllar dışarıda yatmış bu araba. Ondan dolayı böyle buralarda falan çocukların attığı taş izleri, işte çizikler, ezikler var. Ama yine de bu halde bile piyasası yüz lira, yüz on lira. Şu an iki bin yirmi iki yılının Mayıs ayındayız. Şu anki piyasası bu.